Arkadaşlar oylarınızı kullandınız. İsmi en çok çıkan yarışmacı haftanın ikinci düello adayı olacak.
Survivor'da bu haftanın üçüncü ve dördüncü elenme adayları bakın kim oldu? Performans birincisi kim? Kimin ismini söyledi? Arkadaşları oylamada hangi yarışmacının ismini verdi? Olaylı konseyden görüntüler. Bakın bu haftanın son elenme adayları hangileri olmuş? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da bugün harika bir dokunulmazlık oyunu daha oynandı. Ve dokunulmazlık oyununu büyük bir farkla mavi takım yendi. Bazı Survivor severler Acun'un takımları eşit karıştırmadığını, bu yüzden mavi takımın çok güçlü olduğunu ve kırmızı takımın da hakkının yendiğini düşünüyor. Arkadaşım sence takımlar eşit mi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Bildiğimiz gibi son dokunulmazlığı tekrardan mavi takım kazandı. Ve durum böyle olunca iki dokunulmazlığı maviler, bir dokunulmazlığı ise kırmızılar kazanmış oldu. Yani bu da demek oluyor ki kırmızı takımdan üçüncü ve dördüncü elenme adayı çıkacak. Daha fazla dokunulmazlığı kaybettikleri için bu yüzden fazladan elenme adayı kırmızı takımdan çıkacak. Performans birincisi bir isim daha söyleyecek. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. Survivor'da bu haftanın son, yani üçüncü ve dördüncü elenme adaylarını öğrenmek için lütfen yorum kısmındaki sabitlenmiş yoruma bakmayı unutmayın. Arkadaşım lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.